Merhabalar, ben Kaan Uğur Asız. Daha Güçlü Daha Sakin Podcast'ın bu ara bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle çok yakın bir zamanda yayınlamış olduğum yeni bir markalamanın biraz backstage hakkında bilgi vermek istiyorum. Travego Firarda için 20. yıla özel yeni bir kimlik oluşturmaya karar verdiğimde kafamda beliren ilk şey, hayali bile olsa bir zamanlar en iyi yol arkadaşım olarak tanımladığım Travego ile turne çıkacağım grubun ne tür bir müzik yapmasına karar vermem gerekliydi. Benim müzikle olan ilişkim pop müzik dinlemekten ibaret gibi görünse de Travego Firarda'nın 20. yıl için büyük ölçüde yapay zekadan da faydalanarak oluşturduğum Frost and Sun'ın müziğinin de benim dinlemeyi sevdiğim türün dışında bir yerlerde olduğunu hayal etmek, çalışmalara başlarken aklımda tuttuğum ve tasarım aşamasında gözden kaçırmadığım bir şeydi. Anlatmaya devam etmeden hemen önce 20. yılına özel olarak etkinlik tasarımı iletişimini baştan yeniden yorumlamaya çalıştığım Travego Firarda projesinde yer alan hemen hemen her öğenin benim için bir tür konfor alanından çıkışı temsil ettiğini belirtmem sanırım yanlış olmaz. Frost and Sun ismini taşıyan grubun üyelerinin Google'ın Imagen 3 ismini taşıyan yapay zeka modeliyle üretilmiş olan fenotiplerden de kolaylıkla anlayabileceğiniz üzere kuzeyli olmasına ve kuzeyli gibi görünmesine özen göstermemin yanında iklim şartları gereği daha soğuk ve çetin koşullarda yaşadığını hayal ettiğim bu insanların güneyde yaşayan ve daha sıcakkanlı insanlara özgü tınılarla onların kendi coğrafyalarında bir araya geldiklerinde ortaya çıkacak sonuçları merak ettim. Tıpkı fenotipler gibi ChatGPT, Gemini ve Aria isimli yapay zeka motorlarında epey, epey, epey uzun süreler çalışarak netleştirdiğim Frost and Sun ismi gibi işin ortaya çıkışındaki temel fikir özetle kuzeyli bir rock grubunun Akdeniz kıyılarında gezerken Akdeniz tınılarına sahip müziği kendi yorumlama biçimleriyle ortaya koymasıydı. Dolayısıyla grubun ismi de bu motto ile şekillendi ve netleşti. Frost donmuş anlamını taşırken Sun bildiğimiz güneş demek ve Frost and Sun Akdeniz kıyılarında gezerken adeta buzları eritmesini arzu ettiğim bir grup ismi. Sizce nasıl fikir?
Biraz genellemelerden ve <laughs> teknik şeylerden de bahsetmek isterim. Tasarım ve iletişim işiyle uğraşanlar olarak rock müzik kültürüyle ilgili görsel kimlik seti ya da parçacığı oluştururken poster, flyer, web sitesi gibi şeylerden bahsediyorum. Ağırlıklı olarak koyu renkleri kullanma eğilimi gösteriyoruz fakat bu işte koyu renklerden oluşan paletler kullanmak bana göre biraz artık kolaya kaçmak gibi de görünüyor. Belki yanılıyorumdur, bilmiyorum. Fakat her ne kadar bu koyu ve karanlık renklerden oluşan renklerin oluşturduğu palet seçimlerinin kökünde rock müziğin ortaya çıkış hikayesi baskın olsa da renkler rock müziğin akustik ve pop müziğe göre daha sert bir yerde duruşunun, bu duruşun psikolojik etkilerinin ve rock alt kültürüne ait olan aidiyetinin de sembolü birazcık da. Siyah, gri ve koyu mavi gibi renkler rock ve belki bunun içine metal müziği de dahil edebiliriz. Rock sahnelerinde bir tür güç gösterisi, başkaldırı sembolü ve hatta tutkuyla doğrudan bağlantılı olan temaları görselleştirmede kullanılan önemli renkler. Herhangi bir markanın iletişimi üzerine çalışırken renk seçiminde belli başlı seçimleri biraz da hedef kitlenin beklentileriyle uyum sağlamak üzere yaparız. Rock müzikte kimlik sembolü olarak koyu renkleri benimseyen bir müzik türü. Konuya aslında bu yönden baktığımızda her şey basit ve daha anlaşılır görünüyor. Ben Akdeniz kıyısında bilfiil yaklaşık 10 sene yaşadım ve şu anda kimileri tarafından bir Akdeniz parçacığı olarak kabul gören Ege Denizi'nin kıyısındaki İzmir şehrinde yaşıyorum. Akdeniz bölgesi gerçekten çok zengin bir kültürel çeşitliliğe sahip ve bu denizin kıyısında yaşayan insanlar olarak bizlerin karşısına çıkan doğal güzellikler elbette ki yaptığımız tasarımı, oluşturduğumuz mimariyi, ürettiğimiz müziği, hatta etrafımızla nasıl iletişim kurduğumuzu da doğrudan etkiliyor. Akdeniz dediğimizde parlak güneş, berrak mavi bir deniz ve canlı bir alan, akşamüstü denizden esen tuzlu, nemli ve zaman zaman da serin bir melteme eşlik eden hareketli, hafif ve sıcak bir müzikten bahsederiz. Dolayısıyla Akdeniz'in renk paleti canlı ve parlak renklerden oluşur ve genellikle de turuncu, sarı, mavi, yeşil ve mor gibi doğadan ilham alan renkler Akdeniz'le ilgili işler yapılırken renk paletlerinde kendine sıklıkla ve haklı olarak yer bulur. Bu renkler enerjik, neşeli ve yaşam dolu olmakla birlikte pozitif duyguları uyandırmakla da çok iyidir.
Kuzeyli bir müzik grubu olarak hayal ettiğim ve buzları eritmek üzere Akdeniz kıyılarında gezinip şarkı söyleyen Frost and Sun grubuna bu eylemleri esnasında eşlik etmesi için renk seçerken rock müzikle doğrudan ilişkili kabul edilen, alışılagelmiş ve geleneksel olarak koyu renkler içeren bir paletten uzaklaşmamın temel sebebi de aslında müzik grubu ve gruba yüklemek istediğim misyonla alakalı biçimde çizdiğim vizyon. Grubun PR'ında kullandığım Mediterranean Essentials ismini taşıyan ve Akdeniz'deki en bilindik şarkıların kuzeyli yorumlarını içeren hayali müzik albümde bu kapsamda hayalimin üzerine düşünmeye devam ettiğim önemli bir parça. Bir gün bu albümün iletişim materyallerini hazırlamak için zaman ayırmayı çok istiyorum. Ve kim bilir, yapay zeka desteğiyle belki de kafamda çalan müziği bir şekilde sizin de duymanızı sağlayabilirim. Şimdi konuya biraz geri dönecek olursak eğer, Akdeniz kıyısında yaşam deneyimi olan birisi olarak Akdeniz müzikte duygusal ifadelerin yoğunluğunu biliyorum ve bu bölgede müzik yapan bir grubun renkleri de bu nedenle en az grubu oluşturan insanların fenotipleri kadar ilgi çekici ve nasıl diyeyim, yaptığı müziği rock olarak tanımlayan bir gruptan beklenmeyecek biçimde ters köşe yaptıran renklerden olursa iyi olur dedim. Leylak ve sümbül morunun, taze biçilmiş ot ve çam ağacı yeşilinin, güneş sarısının ve nar kırmızısının Frost and Sun'ın Akdeniz turnesinin iletişimde yer almasının temel nedenini size bu şekilde açıklayabilirim. Bunlar Akdeniz'in renkleri, tadı, kokusu, dokusu. Bir rengi gözden kaçırdığımı veya unuttuğumu düşünmenizi istemem. Bahsetmediğim ve tasarımda en baskın şekilde, en yaygın biçimde kullandığım somon rengi de grubun memleketinde yaygın olarak tüketilen somon balığından geliyor aslında. Bu da benim asıl mesleğim olan balıkçılıkla ilgili ve tasarıma attığım imza olarak düşünülebilir. Travego Firarda ve 20. yılına özel olarak hazırladığım iletişimle ilgili konuyu burada kapatırken tekrar bahsetmekte sakınca görmediğim bir şey var. Tasarım aşamasında baştan aşağı yapay zekadan destek aldığım Frost and Sun konser turnesi iletişiminin örneği aynı zamanda benim için de bir tür kendi konfor alanımdan çıkışı temsil ediyor. Aynı zamanda dünyanın farklı yerlerinde yaşayan insanların evrensel bir iletişim aracı olan müziği kullanarak birbirlerini daha iyi ve kolay anlayabileceği bir dünyayı da bıkmadan hayal ediyorum.
Bugün bir ara podcast'ta beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok yakın zamanda yeni sezon da gelecek. O zamana kadar sevgi ve saygıyla kalın. Bir sonraki bölümde görüşelim.